yirmi üç Ekim'de Brüksel'de gerçekleşecek Liderler Zirvesi'nde gündemde yine ekonomik kriz olacak.
Złożono wniosku.
Zirve öncesinde Avrupa Parlamentosu'ndaki siyasi gruplar Avrupalıların endişelerini dile getirdi. Sosyalist Grup Başkanı Martin Schulz mali sistemde reforma gidilmesi gerektiğini düşünüyor.
On a hésité très longtemps. On a reporté une fois après l'autre les décisions. Et maintenant, j'espère que le sommet va entériner finalement les questions de la restructuration de la dette publique en Grèce et les mesures nécessaires pour le fonds de stabilité.
Uzun zaman tereddüt içinde kaldık, kararlar ertelendi. Ancak şimdi liderler zirvesinde Yunanistan'ın kamu borcunun yeniden yapılandırılması ve istikrar fonu için gerekli önlemlerin alınacağını umuyorum.
iki yüz altmış dört üyesiyle Avrupa Parlamentosu'nun en büyük grubunu oluşturan Halk Partisi'nin Grup Başkanı Joseph Daul birlik ve beraberlik çağrısında bulundu.
Et ce sommet doit prendre des décisions pour calmer les Nous sommes attaqués de l'extérieur, on le sait.
Zirvede piyasaları rahatlatacak kararlar alınmalı. Zira dışarıdan saldırıya uğruyoruz.
Notre dette au niveau de l'Europe est beaucoup moins importante que celle des États-Unis, mais nous ne sommes pas unis dans la manière de gérer, de gérer notre dossier qui est l'euro.
Bunu biliyoruz. Avrupa'nın borcu Amerika Birleşik Devletleri'nden çok daha düşük. Ancak Euro konusunda birlik içinde hareket edemiyoruz.
Avrupa Parlamentosu'nun üçüncü büyük grubu olan Avrupa için Liberal ve Demokrat İttifakı ise Avrupa Birliği için ortak bir ekonomi yönetimi stratejisinden yana.
Ce qu'il faut, c'est vraiment euh, créer une union économique et fiscale en Europe, un gouvernement économique en Europe, un marché obligataire unique en Europe, euh, parce que euh, la monnaie unique sans union économique et fiscale euh, euh, n'est pas possible.
Avrupa'da kesinlikle ortak bir mali ve vergi birliği kurulmalı. Bir Avrupa ekonomi yönetimi. Bu zorunlu bir Avrupa ortak pazarı. Çünkü ortak bir ekonomik ve mali birlik olmadan ortak bir para olamaz.
on iki ülkeden otuz beş parlamenterin yer aldığı Avrupa Birleşik ve Kuzey Yeşil Solu Konfederal Grubu ise zirveden çok ümitli değil.
I think the expectations are low because the recipes are always the same.
Zirveye yönelik beklentiler oldukça zayıf. Zira her zaman aynı sonuç elde ediliyor. Ancak zirvede bankaların sermayelendirilmesiyle ilgili yeni bir konu masaya yatırılacak.
But I think there's a new subject in the summit, in the summit, which has to do with the recapitalization of the banks.
Euro bölgesinin kurtarılması yolunda yeni bir adım gibi gözüken zirvede Avrupa Birliği liderleri Yunanistan ve bankalarla ilgili son durumu ele alacak.